Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yenilmez B S'den Ali. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Ve arkadaşlar bu videomda bakın ne çıktı. Bakın abim çıkarttı arkadaşlar. Evet, nereden çıktı derseniz buradan çıktı. Önce büyük kutu açtım, çıkmadı. Mega kutudan abim altı yazdırdı ve karakter çıktı. Dükkanımız da yenilenmiş. Bakalım dükkanımıza. Bakalım. Aa, Tara'nın kostümü elli dokuz taşa. Hmm, alsam mı acaba da? Almayayım ya. Arkadaşlar zaten onu almazdım. Gider bunu alırdım zaten. Ama arkadaşlar bu videonun devamı var, merak etmeyin. Bu videom, bu videonun devamı gameplay olacak. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar sahiden şu an Tara çıktığına inanamıyorum ya. Çok mutlu oldum. Savaş topunda kupa kasmak için en iyi karakter bence Tara. Şimdi bir oynayalım bakalım Tara'yı. Bakayım atışına bakayım öncelikle. Abi bayağı iyi bence Tara'ya. Şimdi bu adamlar oyun oynamıyor. Ben hemen diyecektim bunlar bunlar iyi oynuyormuş abi. <laughs> Tamam, bunlar kötü oynuyor. Şu hareketten belliydi zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Tara'nın hatırına Tara'nın hatırına internet mi kasıyor ya? Tövbe estağfurullah. Ol. Bakayım ultisine. Şu ulti olayını çok beğeniyorum ya. Pat. Sen de patla yedik mi lan? Yok, yemeyiz. Ben varım oğlum. Ben varken gol yok. Arkadaşlar Tara çıktı ya. Çok mutluyum. Ben gol atarım ki buradan. Neyse, hayırlı işler, şurada adam varsa da. <laughs> Arkadaşlar bu arada Tara'nın hatırına kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim de. Sonra unutursunuz falan. O bayağı iyi. Hepsini öldürdüm. Dur bakın. Neyse ya, gir içeri. Şimdi adamlar doğdu ya. Böyle engellerler trickshot'ı diye hemen. Ee, çok iyi karakter ya. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi ikinci maçımıza geçtik. Evet. Yine aynı adamlar. Tekrar oynaya bastılar adamlar. Ee, tabii benim gibi pro'yu görünce herkes. Ya, ben genellikle böyle oluyor bana ya. Da öldük lan. Aa, öldürüm. Öldük. O, yani ben atarım da o bo atabilecek mi acaba? Lan harbiden mi internet kasacak ya? Gol attık. Dur. Emojisine bakalım. Hareketli vay. Hareketli emoji var.
On ikidir beni Poco öldürüyor da o yaç atar ya golü. Sıkıntı yok. Tertemiz. Arkadaşlar Tara'nın altına gol atın. Ay. <laughs> Tara'nın altına like atıp abone olun. Şimdi yeniden basalım. Çok mutluyum ya. Tara çıkmasını çok istiyordum ben. Ee, Tara ve Max istiyordum. Max çıkmasa bile Tara, hatta ben Tara çıkışında bile Max zannettim. Abim Aksuar gelir dedi. Ama ben inancımı kaybetmedim. Yine ne dedim? Karakter dedim. Ama Tara geleceği hiç aklıma gelmezdi bu arada arkadaşlar. Çok mutluyum ya. Terledim arkadaşlar mutluluktan ya. Canlı dersten çıkıp mega kutu açınca demek ki karakter çıkıyormuş. Karakter çıkma taktiklerine bunu bakabilirsiniz. Canlı dersten bitsin. En sonunda sabah sekizinde bitiyor ya. Tamam yaç at kanka bizim golü. Şöyle bir emoji gönder. Açacağım mı kanka ya? Heh, tamam teşekkürler. Herhalde hasar ver görevi vardır. Hop. Ben pro muyum neyim böyle ya? Ay yanlışlıkla attım. Çok pardon. Çok pardon. Yem Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Deli arkadaşlar hatta buraya kadar gidiyorlar, böyle dönüyorlar. Şöyle bir görünüşüne bakayım ben Tara'nın ya. Al şunları şöyle öldürdük. Gol. Aa atamadık. Heh. Arkadaşlar bu arada ben Tara'yı sadece büyük ihtimal savaş topunda kullanacağım. Yani burada ben beş yüz kupa yaparım Tara'yı. Ben iddiasına da girerim. Ben bunu beş yüz yaparım. Hatta ben bunu üç günde iki günde beş yüz yaparım. Normalde bugün de yapardım da işim var yani. Arkadaşlar bundan sonra iki günde veya üç günde bir video atmaya çalışacağım. Yani video atamadığım günler için özür dilerim ben sizden. Aa, Barley'i bile alamadım he. Kupalar yükleş, yükseldikçe adamlar da iyi oluyor. Ama şimdi bunlar daha hiçbir şey. Bakın kolayca öldürüyoruz ya. Höşt öl. Al şunu. Tamam. Ben bu koltuğu bakın şöyle alacağım. Hop selamun aleyküm. İçinden geçip gol. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Şöyle yeniden Tara'nın emojisini atalım. Bum bum bum. Çok iyi ya, çok iyi. Şunu da aldık mı Tara'yla da golümü atalım. Bana ver. Bana ver.
Bak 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 nasıl golü izle. Hop. Atamadık atamadık. Dur lan atamadık. Ya abi şansa bak. Neyse attı ya. Yalnız hep de o bo atıyor golleri bu arada arkadaşlar. Hep öyle fark ettim ben ya. Videomuz da altı dakika olmuş. Bir maç daha veya iki maç daha atalım hemen. Burada hemen hazır oyun, tekrar oynaya basıyorlar. Benim de işime geliyor yani. Çok heyecanlıyım ya. Ben nasıl çok sevindim şu an Tara için. Şimdi arkadaşlarıma da yazarım ben Tara çıktı, Tara çıktı diye. Aa, şuna. Ama uzun zamandır karakter çıkmıyordu. Tara iyi geldi bana ya. Aynen mutlu oldum ben ya. Mutlu oldum ben. İyi. Ne oldu aga, internetin mi kastı? Emoji. Burada bul var. Tabi oynamayı bilmeyen bir bul. Abi çok sevin. Dur lan. Şuraya bir tane ulti atsam. Alın. Hepiniz ölün. Hoppala be ya. Gel bakayım. Dürürün. Düt dürü düt düt. Düt dürüt. Bakın. Neyse ya, bunlara troll yapılmaz. Yapılmaz. Aynen. Şunu şöyle atayım. Çeker o. Topu da oraya attım yanlışlıkla. Kanka orta aç. Orta aç kanki. Oo bravo. Bravo yaç. Yaç bravo yaç. Aa yaç çıktı ya. Yaç çıktı. O zaman yaç çıkmış madem. Ama Jesse çıkmadı. Jesse iyi ya. Son maçımız arkadaşlar. Bu video yedi, yedi buçuk sekiz dakika olsun. Ay, çok mutluyum ya. Hemen şöyle attık. Vur topa. Arkadaşlar burada telefonum da sıfırlanmıştı. Çok üzülen o ne ya? Çok üzüldüm ve bunun karşılığında geri üzülmeyeyim diye bana Tara çıktı ya. Evet arkadaşlar bu arada evet telefon kendiliğinden sıfırlanmış. Nasıl bir şey olduysa. Bu maç zorlu geçecek galiba. Shelly'nin taraftan. Aa burada şey de varmış. Jesse de. Ah, şuna şöyle vurduk. Kanki sen savaş topu oynamayı biliyor musun? Bana ver. O gol. Gol. Şunu şöyle öldürebileceğiz. Bir dakika, nasıl bir şey öldürdü beni? Nita öldürmüş. Bu son maçımız. Aa, videonun başlığını da düşündüm ben. Videoyu çekerken. Tara çıktı. Tara gameplay. Nasıl bir dünya ya?
Tamam, video başlarını çok kolay buldum ya. Çok işime geldi şu an. Yes. Lan atamadık. Öş. Ben size gol mü atamayacağım ya? İstesem atardım da şimdi acıdım arkadaşlar. Görev de olmuş oldu zaten. kırk sekiz kupa birden hiç durmadan on beş bin yüz yirmi dört kupayız. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.